Arkadaşlar. Bugün ben Minecraft oynuyordum. Buralar su bastı. He, kurumuş arkadaşlar. Bakın ne hale girdi. Her yer taş oldu. Şimdi gideceğim evin her yerini gideceğiz, evin her yerini lavlarla kaplayacağız. Köyce su kovası yerine lav alalım. Orada benim insanım bu. Evet. Aldık lavı. Lav makinem de bozuldu. Şimdi arkadaşlar buraları elmasla kapatalım. Şu çimi kıralım. Şuraları böyle kapatalım. Lav fışkırmasın. Heh. Yanlış yaptım galiba. He tamam, doğru. Şimdi bunun her yerini lavlarla kaplayacağız. Evet, yapmaya başlayalım. Şuraları kıralım. Gördüğünüz gibi burada lavlar akıyor. Buraya büyük bir ağaç oldu. Oraya ağaç evi yapacağım. Bunlar nasıl oluşmuş ya? Ay, lav yerine elmas koyuyorum. Çok özür dilerim. Böyle dalsın burada. Bu arada herkes köyümü terk etmeye başladı. Yine bu sürü köylüler öğreteceğim. Zaten her gün 5 kişi bu lavlara giriyor, oradan ölüyor. Bir her yere bakalım. Burası kalmış. Ne böyle lavlar aksın.
Şöyle yapayım. Heh. Bitti. Köylülerin şimdi burada kalıcı olarak köylülerin kaldıkları evler. Evet, şimdi evimize gidip uyuyalım. Sabah olduğunda ağaç evi yaparız ve bir sürü köylüler üretiriz. Şunları açalım. Aa, ilk önce biraz yemek yiyeyim. Çok acıktım. Doğru yaratıcıdayız. Kendime direkten bir yemek alayım. Biraz biftek yiyeyim. Biftek. Heh. Biftek alayım. Şu çimin yerine. Hadi yiyeyim. Tadı çok güzel arkadaşlar. <coughs> Evet, doyduk. Şimdi tezgahımıza koyalım. Ay, yanlış tezgah koymuşum ben. Çok özür dilerim. Şimdi arkadaşlar da normal tezgahlardan alalım. Yanlış tezgahlar koymuşum. Şimdi bunlar iş işimmiş. Şimdi normal tezgah diye yazalım. Kutu diye yazalım o da. Ya da arkadaşlar bir ağaçtan yapalım. Ağaçtan daha güzel. Şu akasya odunu kalaslarından yapalım. Şu fırını kıralım artık, abartmışız. Evet. Şimdi uyuyalım. Kendi odama gidip uyuyalım. Başkanlık odama. Evet. Burada uyuyalım. <coughs> Heh. Sabah oldu arkadaşlar. Şimdi burada koyduğum kapıdan istediğim zaman çıkabiliyorum. Şimdi köylerin yumurtasını alalım. Bir sürü köylü olsun. Heh. Şimdi hazır mısın? Yere köylü öğreteceğiz. Şuraya, buraya, buraya, şuraya. Buraya. Buraya, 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 buraya. Her yere çocuklar da çıktı. Buraya, her yere. Her yere köylü, her yere köylü. Heh. Tamam, bu kadar köylü yeter. Lan oğlum gitmesene oraya. Lan sen nasıl yanmıyorsun lan? Aa, arkadaşlar şu an yanıyorum. Ama endişelenmeyin, bana bir şey olmaz. <coughs> Şimdi bu çam şeydi değil mi? Evet. Çam ağacı. Çam odunu diye girelim. Heh. Sonra kendimize soyulmuş çam odunu alalım. Sonra kapısını alalım. Heh. Merdiven de alalım. Köylü yumurtası yerine. Şu merdivenler daha iyi. Hem bundan köylülerle çıkamıyor. Tek biz çıkabiliyoruz. Ya nereye gidiyorsunuz? Oha! Bütün köylüler buraya toplanmış. Demek ki çok sıcak olduğu için serinlemeye gitmişler. Ya burada su, bu su onlara yetmemiş, neyse. Bu şeyleri biraz kıralım. Bu yaprakları yani.
Şimdi bunları kırarak gidiyorum. Yanlışlıkla elmas blok koydum. Heh. Tamamdır. Şu merdivenleri bir koyalım. Evet, buraya kadar olsun. Şimdi bu çimleri hepsini kıralım. Uuu, keçi buraya kadar gelmiş. Git lan. Düş. Heh. Sonunda öldü. Şöyle inelim. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Eski Minecraft videolarımızda da bir ağaç evi yapmıştık ama hatırlamıyorum. Daha yeni aklıma geldi. Eğer köyümü sevdiyseniz like ve abone ol, like atın ve abone olun. Sevmemişseniz boş geçin. Eğer bu köydeki, yani benim evimi seviyorsanız ise like, abone, bir de bütün videolarıma like, bir de shorts videolarımı izlerseniz like atabilirsiniz. Bunları kırdım, onaralım. Heh.
Anladınız değil mi? Bir videoyu bitirmek üzereyim. Ağaç evini de yapacağım. Sonra bitireceğiz maalesef. Şöyle buraları kapatalım. Diğer videolarımıza da buraya şey yaparız. Normal ev gibi yaparız. Köylüler şimdi evlerine girmeye başladı. Akşam olmak üzere. Şimdi evime, ağaç evime kadar getireceğim. Şuraya kadar. İstediğim zaman ağaç evime de evimden girebileceğim. Evet. Bir kat daha da yapalım. Ve ağaç evimiz bitti. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bugün birlikte ağaç evi yaptık. Ve evin etrafını lavlarla kapladık. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.